Sancı Beyler Osman Bey'in yanındalar Vezir Alemşah. Umur Bey ve kardeşi İvaz da obaya doğru yoldalarmış. İvaz'ın kızı da imdilik yoldadır.
Madem öyle elimizi çabuk tutacağız Güngör. Çobanın sürüsü büyümeden onu dışarı çıkarıp vuracağız. Sadakat zor zanaattır. Ama asıl zor olan kime sadık olduğunu seçmektir. Madem ki Osman'ı seçtiler, kaderleri bir olacak.
Vezir Alemşah, ne yapmayı düşünmektesin?
Aramızda da Osman'a sadık olan biri var. Ama hain, hainliğinin bilindiğini bilmez ise kime hizmet ettiğini de bilmez. Erbey, Konur'u çağır. İvaz varmadan Osman ölmüş olacak. Şimdi sen gidesin, hain seni görmesin. Sen git İvaz'ın ipini elimize al.
Eyvallah Vezir Alemşah. Elimizde tutmadığımız tek bir ip kalmayacak.
Sen evvel ağabeyin elinden iplerini al. İtten farkın yok.
Kim olacak? Uçlarda vezirden soysuz mu var?
Kimdir bu beyim? Aleyhimize iş tutmakla eline ne geçer?
İmdilik kim olduğunu bilmeyiz. Sultan Mesud ona öldürmeye kalktığımı zanneder. Bu yalana kanıp benim ardıma düşmeden bunu edeni bulup onun cezasını keseceğim.
Eyvallah beyim. O vakte kadar kayının beyleri ne iş görsün? Buyurasın beyim.
Cenk hazırlıklarına başlasınlar. Pusatlansınlar. Alplar talimlere başlasın. Ve toy gördükleri evlatlarını erleştirsinler.
Erleşelim, kurtlaşalım beyim. Gayrı başımızda olan denk, karşımızda hiç kimse duramaz.
Eyvallah. Eyvallah.
Sade Kayı Beylerim Osman Bey. Ben de obamla, alplarımla beraber her daim yanında cenge hazırım.
Bilirim Turgut Bey, bilirim. Sen nice vakittir benimle birlikte cenk edersin. Ama beyler, hazırlıklara başlamadan evvel beni dinlesinler. Alpların mesuliyeti ve hükmü gayrı Gündüz Bey'de değildir. Turgut Bey, Konya Ovası'nda, Tekfur Kalası'nda nice zorlukta kendini misliyle kanıtlamıştır. O sebeple Kayı Obası ve Söğüt'teki alpların alt başıdır.
Osman Bey nasıl münasip görürse.
Eyvallah Osman Bey. Rabbim bu görevi layıkıyla yerine getirmeyi nasip etsin inşallah.
Amin.
Amin, amin. İnşallah. Geyhatu'nun benden kaçarken ciğeri patlayacak idi. Gayrı, gayrı o ciğerinin patlamasının vakti geldi. Beyler, hazırlıklara başlayabilirsiniz. Sen kalasın ağabey.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.